Basit. Yani nereye girsem ne olur? Öyle bir şeyin de yok, endişen de yok. Hastasıyız yani, oynuyoruz. Nasıl hit değil lan bu? Karakterin beli doğrulamadı be. Allah belanı. Ne güzel şans ya. Öyle diyelim. Şans. Hmm. Biraz şanssız mı başladık? Nice. Ah be, bir hit atabilseydim iyi olurdu. Güzel başlangıç olurdu. Şurada hit olsa çok keyifli olacaktı. Bingo! Severim. Ama çok kafa sikiyor arkadaşlar. <laughs> Öyle bir sorun var. Hemfikir miyiz bu konuda? Yani şu testlerin o kadar kafa sikmesi keyifsiz bir şey. Niye böyle bağırıyor testere? Valla bana da zarar, size de zarar. Karakteri resmen oynamamamız gerekiyor yani. Yani resmen oynama abi diyor karakteri diyor şey. Poggers. Ya bu da ne balık çocuk, böyle dümdüz koşuyor biliyor musun? Bir olayı yok yani. Keşke şöyle balık olsak ya. Ne oldu? Mouse bir gelince şey yapamadım mı? Özelliğimi kullanınca balık gibi kaçıyor. Tam bir balık. Of, kafam şişti, bir daha oynamam. Bunu vallahi bir daha oynamam.
Aa, taşa vurduk. Evet, sprint burst. Ya body block yiyorum. Allah cezanı versin. Köşe. Nasıl bir köşeymiş bu ya? Düşür palet hadi. İşte oynama, oynamamın gereken şey de bu işte. Böyle bir oyna, oynayış gerekiyor. Bu çocuk gibi anında düşüreceksin. Ama kararsızlık yapmayacaksınız bu çocuk gibi. Kafam iki milyon oldu. Ee, burada palet var bu arada. Aa, suratım. Şuraya gidelim ya. Güzel spot oldu. Bir de testereyle oynuyoruz enayi gibi. Nice. Gel.
Şu çocuğu bir düşürsem içimin yağları eriyecek ya. Oh. Oh canıma değsin. Oh be. Çekirge ya. Burada da bu var ha. Mikaela'nın bunu bu. Bitiyor can. Oh. Gel. Şuraya asalım. Ya birileri ölmeli artık, yoksa kaybedeceğiz bu oyunu. Nice. Bingo. Yine bir bingo. Lan senin bamboozle'ın mı var? Aa, nasıl yedim? Yine de yedim. Aa, çıldıracağım. Bu hep başıma geliyor. Hep başıma geliyor. Biliyorum şeyi var. Head-on'u var. Bir gidiyorum. Geri çıkmama rağmen, beklememe rağmen yiyorum abi. Kafayı yiyeceğim ya. Gel lan buraya deli olan. Gel gel gel. Allah belanı. Neyse şunu alayım ya. Şu yerdeki nerede? Gel. Asalım şuraya. Burada biri mi vardı? Yokmuş. Sneak yapıyordur burada bir yerde. Hah. Evet, yolun sonu. Bayıldı çocuk. Gel. Şuraya asabiliriz ya. Karakterin topallamasını oynayarak, oynarken hissediyorsunuz.
Ah fuck. Save'e gidiyor biri. Body block, body block, body block. Aa ısındı. Hayır ya, hayır ya. Ya hayır. Oranın paleti düştü bu arada diye hatırlıyorum. Headon'ı var. Aa düşmemiş. Aa. <laughs> Ee, şuradaki Gen'e gidiyor o yaralı olan çocuk. Hmm. Tuşlar birbirine yapıştı. Çocukta bir can aşkı var, ben anlamadım gitti bu çocuğu. Boom. Bak bu sefer yemem, bu sefer. Bu sefer yemem. Bir kere çalıştırdın. Ki diğerinde de anlamıştım <laughs> zaten orada olduğunu. Ee, <laughs> ama animasyon bizi trollemişti. Orada. Beklemiyorsun. Şöyle bir şey yapacağız sana, bekle. Bloodlust. Aa, hitti bu arada, hitti bu arada. Hit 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 hit. O gayet hitti bu arada. Terbiyesizlik. Evet. G G. Adam kardeş geliyor sana, ölme. Adam dayan kanka. Dayan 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 dayan. Geldim Adam. Mükemmel bir atlayış geliyor. G G. Build'leri neymiş acaba? Head-on zaten biliyorduk Adam. Early game'de bayağı bir dolaba girmeye çalıştı. Ben oradan biliyordum zaten bunda head-on olduğunu. Ee, onun dışında bir tane boon'ları var. Prove Thyself var U E'de. B T hala alınıyor. Çok garibime gidiyor. Aslında alınır. Ki ben diyorum aslında güçlü. Güçlü yani. Evet, zar olayı vardı değil mi?